Herkese merhaba arkadaşlar. Çok gereksiz bir video ama Gladio kasası ne kadar değerli onu öğrenin diye bu videoyu çekmeye karar aldım. Gladio kasası açacağız. üç tane A K S'den çıktı abi. Açıyorum bir tanesini. Bakalım güzel bir şey gelecek mi? Çok kötü. Oo. <coughs> Pardon. Güzel bak. Bak bu çok güzel oldu. Bak bu da güzel. Çok güzel değil bu. Evet abi, günlük kasayı açalım. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Materyal kasası. Suda kasalarını açmaya çalışalım. Bir günlük Final bir günlük oran iki. iki bin beş yüz euro parası ve bir kere daha kese yapacağım. Özelleştirelim mi? Horoz desem. Değil mi? Yani. Bir kere daha kese yapalım. Belki Gladio kasası çıkar. Yine çıkarsa çok mutlu olurum ha. Tamam. Sonraki hadi üçüncü aşamaya kadar dayanayım. Dayanayım. K T R çıkma abi. Neyse güzeldi. Bu nasıl bir silah orada? Değişik bir silah. Neyse arkadaşlar, bu da böyle bir videodu. Çok gerekli değil. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşçakalın.